Rüyada domates yemek ne anlama gelir? Mevsimde domates görülmesi berekete, bolluğa işarettir. Mevsim dışında görülmesi genelde maddi sıkıntılara alamettir. Kırmızı domates altına, yeşil domates görülmesi ise gümüş ya da nakit paraya işaret eder. Rüyada domates almak o senenin feyiz ve bereketine işaret etmektedir. Rüyada domates yemek o kişi hakkında iyi yorumlanmaktadır. Rüya gören kişinin hayatında çok başarılı olacağına ve hayatı içerisinde çok mutlu olacağına yorumlanır. Ayrıca bu kişi bir işte çalışıyor ise çalıştığı iş yerinde makamının, rütbesinin artacağına, terfi alacağına alamettir. Rüyada domates ekmek yemek ise bir kişi rüyasında domates ekmek yiyorsa bu rüya hayra yorumlanır. İş hayatında kendi yaşamında yaşadığı problemlerden kısa sürede kurtulacağına işarettir. Rüyada domates salatalık yemek ise bu da iyiye işarettir. Rüya gören kişinin beklediği bir haber var demektir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.